Merhabalar arkadaşlar. Ee, <clears throat> Aşil tendonu ameliyatı olalı doksan beş gün oldu. O tarihten bu yana bir dünya şey yaşadık tabii ki. <clears throat> Hem fiziksel hem psikolojik anlamda ama tabii ki bunlardan güç çıkmasını bildik. Hep beraber. Ee, <clears throat> tabii ilk etaptaki süreci tekrar bir kısaca üstünden geçeyim ben. Şimdi <clears throat> ameliyat oldum. Aşil tendonu ameliyatı sağ bacağımdan. Ee, ameliyattan sonra bir dört hafta full alçılıydı sağ bacağım. Dizin üzeri kasığa kadar. dört hafta sonra bu alçı kesildi dizin altından. Yani diz altına inmiş oldu. Ee, daha sonrasında da <clears throat> iki hafta sonra da bu alçı da çıktıktan sonra e, Ron Walker adı verilen e, ortopedik bir bot kullanmaya başladım. Hani bir ay boyunca da bunu dışarıya çıktığımda falan kullandım. Ee, daha sonrasında <clears throat> e, ayağım güçlendikçe doktor kontrolünü de yaptırdım en son. E, o da gidişatı fena olmadığını söyledi. Birkaç gün sonra tekrar bir son bir kontrolüm olacak. Onda da hani gerekiyorsa bir fizik tedavi uygulanacağını söyledi. Gerekmiyorsa da hani bu şekilde devam etmemi söyledi doktorum. Ee, şu anki yürüyüşümü şöyle biraz göstereyim. Yani neredeyse normale yaklaştı gibi yürüyüşüm. Yani bu şekilde yürüyorum. Ee, zorlanmıyorum. Günlük hayatıma bakıyorum. Araba kullanabiliyorum. Hem otomatik hem normal vitesli araç kullanabiliyorum. Oturuyorum, kalkıyorum. Yani şu şekilde. Yani şöyle. Ee, kullanabiliyorum. Bu şekilde e, <clears throat> hayatımıza devam ediyoruz. Şimdi bir videoyu şöyle kamerasını değiştirelim hemen. Bu şekilde alıştırdık ayağımızı. Ee, şükür. Hani e, ilk zamanlar bayağı bir zordu. Zor geçmişti zaman. Yani siz de biliyorsunuz. Ee, şimdi daha rahatım. Ee, kendimi çok daha iyi hissediyorum. Hani artık fazla düşünmüyorum. Hatta <laughs> bu videoyu bile çekmeyi düşünmüyordum ama sonuçta bu süreci paylaşmayı paylaşacağım söylediğim için e, bu videoyu da çektim. Umarım bundan sonrasında da hani daha da iyi olur. Onu da paylaşmak isterim tabii ki de. Ee, en azından bir başına böyle bu şekilde bir iş gelen, bir sakatlık gelen bir arkadaşımıza, e, e, bir insana Süreci nasıl geçirmesi gerektiğini tarif ederim. Bir arkadaş e, yazmış, sigara falan kullandınız mı? Hani ben sigara kullanmıyorum. Doktora da sormadım ama hani doktora sigara içme falan o tarz bir soru sormadı bana. Hani ben de içmediğim için sormadım. Ama tabii ki de sigara sağlığa zararlı. Hani de yani, yani en azından azaltıp yani içmemek daha iyi tabii ki sağlığımız için. Ee, şu anda işte yani iyi. Günlük hayatıma bakıyorum, işime gücüme bakıyorum. Ee, gidiyorum, geliyorum. Zaten kendi firmamız var. Oto kiralama üzerine yaptığımız. Daha önce belirtmiştim zaten. İzleyenler biliyor videodan. Oto kiralama işi yapıyoruz. Hani işimi de rahatlıkla yapıyorum. Ofise gidiyorum. <clears throat> Adres, araç teslimlerimizi yapıyoruz rahatlıkla. Herhangi bir problem yaşamıyoruz. Ee, bu şekilde hani çok da bir işim yoksa kendimi de yormuyorum yani, hani ofise gitmiyorum açıkçası. Zaten normalde de. Yani bu şekilde dikkat ediyoruz. Ee, bunun herhalde anladığım kadarıyla bir e, tamamen her türlü her şey aktiviteyi yapmamız doktorun da söylediğine göre bir altı aylık bir süreyi buluyor. Bacakta e, fazla ayakta kalırsam e, biraz şişiyor bacağım. Bileğim biraz şişiyor. E, onun dışında <clears throat> ama mesela akşam yatıyorum uyuyorum. Sabah kalkıyorum. Tamamen inmiş bacağım şişi. Eğer o gün üzerinde fazla basmadıysam, fazla yürümediysem, bir yere gitmediysem, ayakta durmadıysam da e, fazla da şişmiyor açıkçası. Yani beni en azından rahatsız edecek bir durum yok şu anda. E, bu şekilde gidiyor ama yine de korkuyorum yani hani böyle <laughs> bir şey olur falan tekrar diye böyle biraz e, kendimi kısıtlıyorum. E, yani e, ama doktorun dediği hareketleri yapıyorum. Yani hani mesela şöyle duvara dayanıp diyor. E, atıyorum şöyle bir düz yüzey ya burası. Duvara dayanıp şu şekilde şöyle çömelip kalkma hareketleri falan yapın diyor. Benim sağ bacak ya, şöyle göstereyim. Bunları yapın diyor. Ben de bunları uyguluyorum. Bir kolajen e, kullanıyoruz tabii ki de. Hala kullanıyorum. Şimdi kontrol edince soracağım bu kolajeni kullanmaya devam edeceğiz mi etmeyeceğiz mi? E, bu arada biraz da yürüyorum. Hani egzersiz yapmışmış gibi oluyor. Yani yürümem yavaş yürürken normal. E, yani orta seviyede yürürken de pek normal görünüyor. Şöyle kendime baktım çünkü yürürken. Ee, biraz hızlı yürüyeyim dersen ama şey hani korkuyorum yani hani atar matar bir şey olur tekrar falan diye <laughs> yani zorlamak istemiyorum. Fazla da yük bindirmek istemiyorum. Ama araba kullanmada problem yok. Ha bir de şunu söyleyeyim. Ee, Afyon'a gittim. Ee, iyi bir otel, Kaplıca Oteli'ne gittim ailemle. Hani bayağı sanki ayağım açıldı yani orada o sıcak su. Ee, bayağı bir e, faydası oluyor. dört beş gün bir gittim.
E, iyi de bir zaman geçirdim. Hani e, hem fizik hem de ruhumuza da iyi geldi. Öyle söyleyelim. E, yani o sıcak e, işte kaplıca suyu e, bayağı bir etki etti yani. Bacağım böyle bir yumuşacık oldu. Yüzdüm hatta havuzun içinde böyle rahat yüzdüm böyle. Ayağımı hareket ettirdim içinde. <clears throat> Çok rahatlatıcı geldi bana. Aç, ayağım bir tık hemen açıldı yani. Hani giderken arabayı kendim kullandım. Genelde şeye cruise kontrole falan aldım ama e, tabii ki de frenlemelere falan biraz az olsa bir tedirginlik oluyor insanda, ne olur ne olmaz hızlı basmayın frene falan diye. Dönüşte ama hiç öyle bir şey yoktu. Hani dört beş gün sonra hani bir de biraz daha gün geçtiği için herhalde daha da bir rahatlamış olduk. Hani e, pek artık sabah kalkınca falan da böyle aklıma bile gelmez oldu yani, işte insan beyni flu yani, unutuyor sanki böyle biraz. E, rahat basıyorum, gidiyorum, geliyorum, işimizi görüyoruz. Yani buradan e, bunu rahatsızlığı yaşayan e, kişilere de arkadaşlara da geçmiş olsun. E, yani sağlığımız önemli. Ama bunlar tabii ortopedik rahatsızlıklar sonuçta, e, iyi yönden düşünmek lazım. Bunun tedavisi var. E, hekimlerimiz de iyi sağ olsunlar. Ben Eğitim Araştırma Hastanesi Antalya Hasan May Bey e, doktorumuz. E, Allah razı olsun. Güzel ameliyatımı yaptı. E, gittiğim zaman muayenelerde e, tetkiklerini, muayenelerini, elle kontrollerini, işte e, kontrollerini, işte hareketlerimi takip etti. E, gidişatımı takip ediyor. Yani sağ olsun. E, güzel moral destek, herkes iyi destek verdi yani. Ameliyathanedekiler olsun. E, vallahi çok memnunum. Allah razı olsun. E, Allah devletimize zeval vermesin. Hani yani verilen vergiler boşa gitmiyor. İnsanlık da önemli. Bizim insanımız güzel bir insan. Yani gerçekten de insana değer veriliyor aslında. Yani bunu da yani hani insan kendini özel hissediyor. Yani hani böyle iyi hissediyor. Ee, hekimlerimiz, hemşirelerimiz, diğer bütün sağlık personeli hep yani ya her sırtımızı sıvazladı. Allah razı olsun yani hepsinden Allah bin kere razı olsun. Ee, çok teşekkür ediyorum kendilerine buradan. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Ee, biraz daha bir tık daha iyi olunca onunla ilgili de bir paylaşımda bulunurum. <clears throat> Ben böyle bir yetmiş beşinci günden itibaren araba kullanmaya başladım yavaş yavaş. E, doktora da sordum. Yani kullanabilirsin dedi. Yani kendine fazla e, hani kasmadan. Manuel de kullanabiliyorum, otomatik de kullanabiliyorum. Her ikisini de kullanabiliyorum. Herhangi bir sıkıntı yok yani şu anda. Tekrardan geçmiş olsun. Görüşmek üzere. E, herkese şu anda geçmiş olsun. Süreç bu şekilde yani. E, hayırlı günler. Görüşmek üzere.